Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister sahura ister kahvaltıya hazırlayabileceğiniz pamuk gibi şahane bir çörek tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Çöreğin hamuru için derince bir kabın içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket instant maya ve iki çorba kaşığı kadar toz şekeri derince bir kabın içerisine ilave ettikten sonra şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırdım. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta, bir tanesinin sarısını çöreğin üzerine sürmek için ayırdım. Diğerlerini ekledim. İyice karıştırdıktan sonra sıvı malzemelerini hemen unumun bir kısmını ilave ettikten sonra tarif için bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Hamurum yoğunlaşana dek spatula ile karıştırmaya devam ederken tarif için toplamda altı su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart iki yüz milim su bardağıdır. Hazırlayacağınız çörek hamurunun kıvamı oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. Hamuru toparlamak için yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sıvı yağla hamuru toparlayıp yoğurabilirsiniz. Hamurun kıvamını ayarladıktan sonra üzerini kapatarak ortam sıcaklığına göre yaklaşık bir saat kadar hamuru mayalandırılması için bekletiyorum. Mayalanmış olan hamurun öncelikle havasını almakla başlıyorum. Unlamış ol-, unlamış olduğum masama hamuru aldım. Hamuru üç parçaya böleceğiz. Bir parçayı büyük tutup onu diğerinden küçük, diğerini de ondan daha ufak tutarak hazırlayacağım. Bezelerin boyutunu ayarladıktan sonra hemen ilk büyük bezeden başlayarak hamurumu merdane ile açabildiğim kadar açıyorum. Altına pişirme kağıdı sereceğim için pişirme kağıdının boyutunda açmanız yeterli olacaktır.
Kalın olan kısımları da aynı şekilde incelttikten sonra diğer hamurlarımı ilk hamurlardan daha ufak olacak şekilde açmaya başlıyorum. İkinci hamurumu da aynı şekilde hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. üç hamurumu da açtım ve hazırladım. Her hamurun ara katlarını oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağıyla bolca yağlıyorum. Çörekleriniz bu aşamada yumuşacık ve pofidik olacaktır. Dilediğiniz yağları kullanabilirsiniz ama sizlere tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. İlk hamurumu yağladım. İkinci hamurumu üzerine koyduktan sonra altta kalan kısımları birazcık genişletiyorum. Hamurların birbirinden küçük olmaları gerekiyor bu aşamada şekil vermemiz için. Tüm ara katları bolca yağlıyorum. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar tarifte tereyağı kullandım. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Yine aynı zamanda beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz.
Hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Orta kısmı bir tane çay bardağı ilave ettim. Hamuru öncelikle çaprazlama olacak şekilde dört parçaya ayırdıktan sonra diğer parçaları da aynı şekilde dörder parçalara ayırıp toplamda sekiz tane parça elde ederek hamurlara şekil verme aşamasına geçiyorum. Üst kısımdan başlayarak hamuru birazcık uzattıktan sonra rulo şeklinde sarıp ortaya doğru kapatıyorum. Uç kısımlarını mutlaka birbirine doğru birleştirin. Eğer hamurlar birleşmiyorsa diğer hamurun alt kısmına sıkıştırabilirsiniz. Çöreğin şeklini verdikten sonra uygun bir tepsinin içerisine aldım. Tepsinizin çok büyük olmamasına dikkat edin. Çöreklerinizin kabarması için küçük tepsi kullanmanızı tavsiye ederim. Üzerini poşetle örterek en az otuz dakika tepsi mayasında beklettim. Üzeri için ayırmış olduğum bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra fırça yardımıyla çöreğimin her tarafına gelecek şekilde çok da fazla baskı uygulamadan yumurta sarısını sürüyorum. Üzerine de kavrulmuş susamı serpiştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü kızarana kadar çöreğimi fırına gönderiyorum. Dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz beş çaylarınızda, çocuklarınızın beslenmesi için veya iftara, sahura hazırlayabileceğiniz muhteşem bir çörek tarifi hazırladım bugün sizler için. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.